Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3. videomla karşınızdayım. Nelerden bahsedeceğim? Çizgi romanlardan bahsedeceğim. Yalnız tek bir videoya sığması çok zor olduğu için 3 parça halinde anlatıyor olacağım. Bugün içlerinde en sevdiklerimi size anlatmak istedim. O yüzden çok fazla lafı uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Kiminle başlamak istiyorum? Tabii ki Fabien Tolme'nin Büyük Aşkı'yla başlamak istiyorum. Küçükken çok fazla çizgi roman okuduğumu söyleyemem. Çok daha sonraları keşfettim. O da pandemi zamanına denk geliyor aslında. İşte odaklanmada sorun yaşadığım, dikkatimi veremediğim, uzun süre okuma yapamadığım zamanlarda karşıma Büyük Aşk çıktı. Zaten öyle bir aslında birbiriyle bağlantılı bir süreç ki Fabien Tolme'yi okuduktan sonra bu yazarın başka nasıl kitapları vardır acaba diye düşündüm ve sonrasında da devamı geldi. Ama ilk okuduğum çizgi roman Büyük Aşk'tı. O yüzden bugün ilk olarak onunla başlamak istedim size. Büyük Aşk aslında bir anneanne torun hikayesi gibi gözükse de aslında kendini bulma, keşfetme, bir yolculuk hikayesi de diyebiliriz. Eşini kaybeden bir anneanne var ve torunu cenazede anneannesinin aslında o kadar da üzgün olmadığını fark ediyor. Ama bunda bir terslik var. Acaba ne olabilir? Bunun arkasında ne olabilir diye düşünüyor ve anneannesine ziyaretlerini sıklaştırıyor. Ve bu ziyaretler sıklaştıkça aslında birbirlerine açılmaya, gizledikleri şeyleri ortaya çıkarmaya başlarlar ve birlikte bir yolculuk planı yaparlar. Nereye bu yolculuk? İtalya'ya. Bu yolculuk sırasında aslında birbiriyle ilgili bilmedikleri bir sürü şeyi keşfettikleri ve kendileriyle ilgili de aslında bir sürü şeyi keşfettikleri bir döneme girerler. Ve o İtalya'da onları bekleyen aslında bambaşka biri vardır. Hikaye tamamen bunun üzerine kurulu. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Çizimleri ayrı tatlı, okuması ayrı tatlı. Mesela anneanne ile torunun çok güzel bir sahnesi var. İşte sandalyelerini açmışlar, akşam ateş yakmışlar ve birlikte bir sohbet yapıyorlar. O sahnede birbirlerine anlattıkları şeyler, o cümleleri kuruş şekilleri o kadar naif ve tatlı bir yerden ki çok keyif alarak okuyacaksınız. Çok aslında sizi umutlandıracak, içinizi açacak güzel bir kitap. Başlangıç için bence şahane bir tercih olabilir. Birazcık çizimleri de göstereyim. Daha önce okumadıysanız ve ilk kez adım atacaksanız Büyük Aşk başlamak için bence şahane bir kitap. Desen Yayınlarından çıkmış bir kitap. Zaten Desen Yayınları, Kara Karga Yayınları ve Baobab Yayınları çizgi roman konusunda favori ilk 3 yayın evim. Gelelim ikinci kitabımıza. İkinci kitap da şahane bir kitap. Zaten bugün anlattığım bütün kitaplar için muhtemelen böyle başlayacağım cümleye. Çok seveceksiniz, şahane. Bu kelimeleri çok duyuyor olacaksınız. İkinci kitabım Rosalie Blum. Yalnız bu bir aslında seri, yani 3 kitaptan oluşan bir seri.
Birinci kitabımız Bir Dejavu Hissi. İkinci kitabımız Eller Yukarı Donlar Aşağı. Üçüncü kitabımız da Neyse Halim Çıksın Falim. Vincent adında bir karakterimiz var. 30 yaşında, bekar, bir berber salonu var ve annesiyle yaşıyor. Biraz içe dönük bir karakter. Ve sonrasında karşısına aslında kendini çok yetersiz hissettiği bir zamanda Rosalie çıkıyor. Rosalie'yi daha önceden tanıdığını düşünüyor ama bir türlü nereden tanıdığını çıkartamıyor. Hikaye de bununla birlikte başlıyor zaten. Sonrasında devreye Rosalie'nin yeğeni giriyor olacak. Bu kaçma kovalama hikayesi yeğeniyle birlikte devam ediyor olacak. En sonunda da düğüm çözülecek ve bir sonuca bağlanacak. Vincent da Rosalie'yi nereden tanıdığını çıkarıyor olacak. Çok keyifli bir hikaye. Hatta filmi de varmış. Şuraya bir yere bırakıyor olurum. Ben filmini izlemedim. Zaten bu tarz hem filmi hem kitabı olan serüvenlerde önce kitapla başlamayı tercih ediyorum. Çünkü bazen okuduğunuz şeyle izlediğiniz şey birbirini tutmayabiliyor, farklı olabiliyor. O yüzden filmini henüz izlemedim ama izliyor olacağım. Çok merak ediyorum çünkü hikaye o kadar eğlenceli ve güzel ki zaten ister istemez sizi sürüklüyor. Bu arada yazarın yeni bir kitabı da gelmek üzere. Şu an Türkçe'ye çeviri aşamasında diyebiliyorum. Yakında onu da yayınlıyor olacak. Onu da tekrar paylaşıyor olurum. Kesinlikle çok keyifli okuyacağınızı düşündüğüm bir kitap. Bir gün içinde zaten 3 kitabı çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. O kadar akıcı ilerliyor ki çizimleri falan da şahane. Aslında biraz gösterebilirim de. Büyük Aşk, Rosalie Blum ve şimdi anlatacağım Pakaroka'ya ait olan Kırışıklıklar. Kırışıklıklarda da Emilio adında bir karakterimiz var. Yaşlı bir amcamız, Alzheimer teşhisi konuyor ve çocukları onu bir bakım evine yerleştiriyor. Fakat hafıza ile ilgili sorun yaşamasının ona verdiği aslında yetersizlik hissinin yanında bakım evine yollanmasının da verdiği bir kırılganlık söz konusu. Kitap o kadar naif ve tatlı bir yerden işlemiş ki Emilio'nun yerine kendinizi ister istemez koyuyorsunuz, ister istemez empati yapıyorsunuz ve aslında içerilerde bir yerlerde bir tarafınız sızlıyor olacak. Aynı şekilde Büyük Aşk'ta olduğu gibi Kırışıklıkları okuduktan sonra da Pakaroka'nın başka kitaplarını da merak edip aldım. Kırışıklıklar ilk üçümde olan kitaplardan. Şimdi gelelim diğer kitaplarımıza. Nedir o? Bir tanesi Aşk Denizi. Yalnız Aşk Denizi'ni diğer kitaplarımızdan, diğer çizgi romanlarımızdan ayıran bir yanı var. O da nedir? Aslında bir sessiz kitap. Herhangi bir metin yok, herhangi bir cümle, söz yok, herhangi bir konuşma yok. Ama bir o kadar da keyifli bir kitap. Daha önce çocuk kitaplarında sessiz kitaplar okudum. Ama yetişkin kitaplarında herhangi bir sessiz kitap daha önce okumamıştım. Ve bu çok değişik bir deneyimdi benim için. Aşk Denizi'nde karakterler o kadar tatlı ki özellikle balıkçının eşine bayıldım. Bolca sardalya gördüğünüz, bolca denizden bahsedilen, aslında veda gibi gözüken aslında bir kavuşma hikayesi.
Sessiz kitaplar gözünüzü korkutmasın çünkü hikaye ve çizimler o kadar aslında tatlı bir yerden anlatılmış ki zaten hiçbir şekilde kopmadan çok rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Eğer benim gibi sessiz kitap deneyimi yetişkin kitaplarında olmayan varsa aranızda mutlaka Aşk Denizi'ne bir göz atsın derim. Sıradaki kitabımız yine Fabien Toulmé'nin diğer kitabı. O da Beklediğim Sen Değildin. Burada da Down sendromlu bir bebeği olduktan sonra onunla bağ kurmakta ilk etapta zorlanan ama sonrasında ona yaklaşmak için nasıl bir süreçten geçtiğini anlatan çok güzel bir hikaye. Yine duygu yüklü bir hikaye. Bu arada Paco Roca'nın aslında çok sevdiğim bir kitabı daha var. İsmi Ev. Onu da bulursanız mutlaka okuyun. Belki bir sonraki videoya yetiştirebilirim. Çünkü kitabı okuması için ablama vermiştim ama henüz bana onu geri getirmedi. O yüzden bu videoda evi anlatamıyorum ama onu bir sonraki videoya mutlaka yetiştiriyor olacağım. O da çok değerli bir kitap. Genelde zaten hep baba oğul hikayelerinden, anneanne torun hikayelerinden gidiyor. O yüzden onu da çok seveceğinizi düşünüyorum. Yine duygusal birazcık. Sıradaki kitabımız Oleg. Oleg, Frederik Petersen çok değerli bir kitabı. Yalnız Oleg'ten önce aslında Mavi Haplar kitabı varmış. Fakat ben Mavi Haplar'ı henüz okumadım. Hikayesinin çok daha can alıcı olduğunu duydum. Fakat onu henüz okumadım. İlk Oleg karşıma çıkmıştı. O yüzden ben Oleg'le başlamıştım. Ama merak edenleriniz varsa Mavi Haplar'ı da araştırıp inceleyebilir. Belki diğer videoya onu da yetiştiriyor olurum, kim bilir. Oleg aslında bir durum hikayesi. Yani sizi çok şaşırtıcı bir son, çok şaşırtıcı kahramanlar, çok şaşırtıcı hikayeler karşılamıyor. Ama bu durum hikayesi o kadar güzel ve sakin bir şekilde yazılmış ki rahatlıkla okuyabileceğiniz, oradaki karakterleri seveceğiniz güzel bir hikaye. Ben durum hikayelerini sevdiğim için sıkılmadan okudum. O yüzden önyargılı olmadan bir göz atmanızı isterim. Oleg'te de aslında çok sevdiğim kısmı baba ile kızın konuşmaları. Yani baba ile kızın birbiriyle kurduğu bağın olduğu sahneler beni en çok mutlu eden sahnelerdi. Çünkü kızı ergen ve ergen bir kızla nasıl konuşması gerektiği, nasıl cümleler kurması gerektiği aslında ufak ufak da tiyolar almış oldum okurken. Hem yazar olarak çok değerli bir yazar olduğunu düşünüyorum. Mutlaka diğer kitaplarını da takip etmenizi tavsiye ederim. Ben öyle yapıyor olacağım ama Oleg'i size önce bir göstermek istedim. Sıradaki kitabım Lulu Bir Kadın. Bunu sonlara doğru aslında almıştım. İlk aldığım kitaplardan değil Lulu Bir Kadın. Takip ettiğim birinin sayfasında gördüm. Zaten o dönem sürekli bir çizgi roman arayışındaydım. O yüzden bunu görünce çok merak ettim. Kendisinin de zevkine çok güveniyordum çünkü.
Gerçekten de okuduktan sonra hiç pişman olmadım. Çok değişik bir karakterden bahsediyor. Yani Lulu aslında çocukları olan, eşi olan ve kendi cesaretinin farkında olmayan bir kadın. Ama sonrasında bir gün evden ayrılma kararı veriyor. Yani çocuklarını ve eşini arkasında bırakıyor ve evden ayrılıyor. Aslında öncesinde sadece bir deniz kenarında oturup kafa dinleme gibi gözüken macerası sonrasında kendisinin bile fark edemeyeceği bir cesarete dönüşüyor. Ama okursanız seveceğinize eminim. Yine çok tatlı bir hikaye. Tabii ki şaşırdık mı? Şaşırmadık Baobab Yayınlarından çıkmasına. Sıradaki kitabım Sualtı Kaynakçısı. Yazarın her iki kitabı da tesadüfen karşıma çıktı ve çok sevdim. Yani iyi ki karşılaşmışım, iyi ki okumuşum, beni hiç yanıltmadı. Sualtı Kaynakçısı'nda baba olacağını öğrenen Jack bir panik yaşıyor ve ne yapacağını bilemiyor. Tam bu durumla boğuşurken aslında babasını, yani kaybettiği babasını tekrar özlemeye, tekrar gördüğünü hissetmeye ihtiyaç duyduğu bir dönemden geçiyor. Bocalama hikayesi gibi de düşünebilirsiniz. Çizimler siyah beyaz. Sualtı Kaynakçısı da bence benim favorilerim arasında gösterebileceğim kitaplardan. Bu arada Sualtı Kaynakçısı da Marmara Çizgi'den çıkmış bir kitap. Gelelim diğer kitabımıza. Diğer kitabımız da Essex Country. Yine aynı yazarın çok güzel bir kitabından bahsediyorum size. O kadar güzel ve o kadar güzel bir kitap ki 3 kitabın birleşimi aslında özel bir koleksiyon kitabı gibi düşünebilirsiniz. Nedir bunlar? Çiftlikten Öyküler, Hayalet Hikayeleri ve Kasaba Hemşiresi. Bu üç kitabın birleşimi tek bir kitapta buluşmuş. Yine aynı şekilde tesadüfen karşıma çıkmış bir kitap ama çok severek okudum. Yani uzun zaman sonra aslında en sevdiğim çizgi romanlardan diyebilirim. Kitapta neyden bahsediyor? Kitapta iki erkek kardeşin birbiriyle kurduğu bağın, güçlü bağın zaman içinde nasıl bir uzaklaşmaya döndüğünü, nasıl birbirlerinden koptuğunu, sonrasındaki bu iyileşme süreçlerini, işte bir hemşirenin toplumu nasıl etkileyebileceğini, aslında birçok hikayenin birbiriyle bağlantısını anlatıyor. Hiç sıkılmadan keyifle okuyacaksınız. Benim favorim Çiftlikten Öyküler'di. Bakalım siz en çok hangisini seviyor olacaksınız. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Kitaplığınızda her zaman bulunmasını kalpten isteyebileceğim bir kitap Essex Country. Ben çok sevmiştim. Umarım siz de seversiniz. Gelelim diğer bir kitabımıza. Turnede Bir Yazar. Baobab Yayınlarından yine çıkmış bir kitap. Yazar tamamen turneye çıkarken kitabını tanıtma amacıyla çıkıyor. Bavulunu kaybediyor ve bu bavulu kaybetme sürecinde de aslında tamamen bir karışıklığa sebep oluyor. İşte polisler kaybolan bir kadından onu sorumlu tutuyor ve olaylar birbirini takip ediyor. Yine çok keyifli bir kitap. Bunda da bir sonraki anlatacağım Tuş kitabında da, ki Tuş Türk bir yazara ait, Tuş kitabında da inanılmaz keyif aldım. İkisini de alırken aslında bir fikrim yoktu. Bu sefer araştırmadan almıştım ikisini de. Ama çok keyifli okudum. Bence çok seveceksiniz. Yine hiç anlamadan kolaylıkla bitireceğiniz bir kitap.
Dediğim gibi yine Baobab Yayınlarından çıkmış bir kitap. Sıradaki kitabımız da Tuş. O da yine aynı yayın evinden. Ama bu sefer Türk bir yazarın kitabı Orhan Umut Gökçek. Ne anlatıyor kitapta? Kitapta havada asılı kalan bir tuşa basmasıyla hayatı değişen bir adamın hikayesini anlatıyor. Çok ilgi çekici ve çok merak uyandırıcı bir konusu var. Çok severek okudum. Umarım siz de seversiniz. Hem Türk bir yazarın kitabını alıp okumanız, görmeniz açısından çok isterim. Hem de mutlaka kitaplığınızda olmasını isterim. Ben çok sevmiştim. Gelelim diğer kitabımıza. Diğer kitabımızın adı Mülk. Mülk'ü okurken birazcık Rosalie Blum esintileri almadım diyemem. Nasıl? Şöyle ki biraz kaçma kovalama hikayesi, biraz heyecan, biraz sizi çaktırmadan hikayeye sürükleme. Aslında yer yer bunu hissettiriyor birbirine benzerlik olarak ama tabii hikaye olarak birbirinden çok farklı iki hikaye. Mülk'te de oğlunu kaybeden bir kadının torunuyla birlikte Varşova'ya gitmesini konu alıyor. Aileden kalan mülkünü geri almaya çalışıyor. Ama bu mülk eğer 2. Dünya Savaşı'ndan kalan bir mülkse işte orada hikayedeki olaylar başlıyor kendini anlatmaya. Çok keyifli bir hikaye. Yine son aldığım kitaplardan sayılabilir. Aslında kapağa baktığımda bambaşka bir şey hayal ederek konusunu tahmin etmeye çalışmıştım. Ama okuduktan sonra bambaşka bir hikayeyle karşılaştım. Yine çok seveceğinizi düşünüyorum. Tıpkı bir sonraki anlatacağım kitap Parantez gibi Mülk de tesadüfen karşıma çıkan kitaplardan bir tanesiydi. Sıradaki kitabımız Parantez. Ne anlatıyor Parantez'de? 20'li yaşlarda bir kızın hastalık sürecini, bu süreç içindeki tedavi aşamalarını, hafıza ile ilgili yaşadığı zorlukları keyifle okuyacağınızı düşündüğüm bir kitap. Yine tesadüfen karşıma çıkmış ama okumaktan hiç pişmanlık duymadığım güzel bir kitap. Sıradaki kitabımız nedir? Özel Bir Yaz. Yazla ilgili kitaplar ne kadar güzel olur az çok tahmin edersiniz. 2015 yılında en iyi grafik roman ödülünü almış bir kitaptan bahsedeceğim şimdi size. Rose adında büyüme döneminde olan bir kızımız var. Bu kızımızın annesiyle babasının gölün yakınlarında bir yazlık evleri var ve her yaz oraya gidiyor. Orada Windy adında da çok yakın bir kız arkadaşı var. Geçiş dönemleri, büyüme sancıları, yaşadıkları kalp kırıklıkları ve sonrasındaki birbiriyle kurdukları bağ çok keyifli bir şekilde okumanıza sebep oluyor. Tavsiye ederim. Zaten seveceğinizi düşünüyorum. Çok fazla yerde gördüm. Onunla ilgili çok fazla yorum okudum. O yüzden de beni hayal kırıklığına uğratmamış bir kitap. Sıradaki kitabımıza ve son kitabımıza gelelim. Sıradan Zaferler.
Sıradan Zaferler aslında bir erkeğin bağlanma korkusuyla başlayan bir hikaye gibi gözükse de bir fotoğrafçının duygu yüklü bir hayat hikayesi. Kendinizi onun yerine koyduğunuz, yer yer onunla aynı duyguları hissettiğiniz, yer yer aslında bir yol haritası gibi düşünebileceğiniz bir kitap. Ben çok sevdim. Yayın evi de Kara Karga Yayınları. Şöyle gösterelim. Son kitabım Sıradan Zaferler'di. Bugün video biraz hızlı geçti çünkü çok hevesle ve çok heyecanlı anlattım. Hem de bu kadar böyle ihtiyaç duyduğumuz, biraz kafamızın dağılmasını istediğimiz zor süreçlerden geçerken umarım 10-15 dakikada olsa kafanızı dağıtmaya başarmışımdır. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de sevmişsinizdir. Vedalaşma kısmı neden bu kadar zor oluyor bilmiyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bay bay.